Soruların başında gelir. Haritamın potansiyelleri nedir? Benim potansiyellerim ne bu hayat yolculuğunda? Ve bu sorunun cevabını bize gösteren birkaç tane tabii ki gösterge var. Tek bir gösterge değil, birkaç tane gösterge var. Bunları farklı farklı haritalarda da göreceksiniz. Kimisinin haritasındaki Satürn'ü, kimisinin haritasındaki Jüpiter, kimisinin haritasında ay düğümleri, kimisinin haritasında ilgili stelyumları farklı farklı olsa bile, farklı göstergelerden konuşsak bile bir şekilde bizi potansiyellere nasıl götürdüğünü konuşacağız. Ama başlığımız bu olacak, potansiyeller. Yani birisi sizin geldiğinde, haritanıza baktığında okey, bu kişinin potansiyeli bu diyebilmenize neden olacak. Ve bazen haritalarda olduğu halde potansiyeller, kişiler